Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de Last, affedersiniz ismini söyleyemiyorum da onun Rusça sorununu çözeceğiz. Aslında başlayalım arkadaşlar. Şimdi oyun masa üstü üstün, üstündeyse dosya konumunu açıyorsunuz. Açtınız mı dosya konumu? Buradan D'ya giriyorsunuz. Buradan Data'ya giriyorsunuz. Buradan e, Game'i buluyorsunuz. Tamam mı? Buldunuz. Mesela arkadaşlar Türkçe yama kurdunuz, kurdunuz ama oyuna giriyorsunuz ama Rusça. O burada çünkü e, buradan burada hep burada Rus yazdığı için size böyle yazacak. Bunu böyle siliyorsunuz. N yazıyorsun. Yanlış yazdım. N yazıyorsunuz. Sonra bunu buradan kaydet diyorsunuz. Türk Türkçe yama kurduysan Türkçe yamanız çalışacak. Türkçe yama kurmadıysa İngilizce olarak açılacak arkadaşlar. Kanalıma abone ve like. Arkadaşlar like atmayı unutmayınız ve hoşça kal.